Kuzeyciğim, merhaba aşkım. Neler var anneciğim burada? Dinozorlara bakar mısın? Ne kadar güzel dinozorlar var. Kocaman. Sanki Jurassic Park. Evet, sen Jurassic Park'ı biliyor musun? Sen bilmezsin, daha küçüksün. Kuzey'in dinozorlarına bakar mısınız? Oyna anneciğim. Dinozora mama yedirelim mi? Dinozorlara mama yedirelim mi? Bak şimdi. Hım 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 hım. Dinozora da yedirelim. Hadi sen yedir bunu. Hım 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 hım. Oo, bütün yemekleri yediler. Sen de yedir. Kertenkelemiz ne kadar güzelmiş. Sen en çok bunu mu beğendin? En çok bu güzel sanki. En büyük bu çünkü. Oo, dinozorlar parkı yıkıyor. Bütün ağaçları yıktı bu dinozorlar. Kuzey? Kuzeyciğim. Neler varmış burada? Bakar mısın şu kertenkeleye? Çiçek, ağaç, onlar Jurassic Park'ta yaşayan bitkiler, biliyor musun sen? Hadi kertenkele her yeri dağıtsın. Kertenkelemiz Jurassic Park'a giriyor ve bütün çiçekleri yıkıyor. Olamaz, her şeyi yıktı. Her şeyi yıktı. Şimdi diğer dinozorlar saldırıya geçebilir ama çok dikkatli ol, tamam mı? Çünkü evlerini yıktın sen onların. Bu dino... Oo, bir dinozorumuz devrildi. Düşebilir her an, dikkat et. Dikkat et, arkadaşını düşürdün ama bunu. Niye arkadaşını it- ittin sen Kuzey? Korktun mu yoksa? Korktuğun için mi yaptın Kuzey? Oo, kumda ne güzel oynuyor. Oo, kumda nasıl oynuyoruz? O neymiş? O neymiş aşkım? O yaprak. Yaprakları yiyorlar. Yaprakları yiyorlar, gördün mü? Oo, bu kertenkele bütün yaprakları yiyecek Kuzey. Çuv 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 çuv. Gördün mü? Sen de yap. Sen de yedir. Sen de yedir anneciğim hepsini. Evet, nasıl yiyorlar? Oo, kavga ediyorlar. Evet. Vur anneciğim hepsini. Jurassic Park resmen yerle bir oldu. Hiçbir şey kalmadı. Şu ikisi kaldı sadece. Aa, bak şimdi. Bu bize savaş açtı. Evimi yıktınız diye bize kızdı. Kavga ediyorlar. Yedi, gördün mü Kuzey? Bak yiyor. Yeme lütfen, yeme. Ah, kurtardın mı yoksa onu? Evet. Kurtardın anneciğim onu. Bravo sana.
Evet, kurtardın. Bravo, tebrik ederim seni. Kertenkelemiz geliyor, geliyor. Ne yaptın kertenkeleyle? Hiçbir şey kalmadı Jurassic Park'ta. Her şey yerle bir oldu Kuzey. Ben hiç karışmıyorum. Sana hiç karışmıyorum ben. Sen kendin oynayabilirsin bence artık.